Gençler, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılında bizlere bir onuru daha yaşattınız. Özellikle Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na bugünlere kadar gelen bir kına yakma geleneğimiz vardır biliyorsunuz. Askere giden Mehmetçiklerimizin vatana kurban olsun diye ellerine kına yakılır. Bu uğurda da pek çok Mehmetçik şehit olmuştur. Bizlere bu duyguyu tekrar yaşattığınız, bu duyguyu diri tuttuğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Ve geleceğin teminatı olma yolunda da ilerlediğinizi, hızla ilerlediğinizi görüyorum. O yüzden tekrar şükranlarımı sunuyorum.